Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doksan kırk beş kırk beş üçgeninden bahsedeceğim. Eğer bir dik üçgenimiz var iken açılardan biri kırk beş derece ise diğer açısı da malum kırk beş derece olacaktır ve bu üçgenin kenarları birbirine eşit. A birim ise A birim ise hipotenüsü arkadaşlar A kök ikiye eşit olur. Bu durumda bizim hipotenüsümüz sekiz kök iki verilmişse A sekiz olacaktır. A sekiz olacaktır. Örneğin bize şöyle bir dik üçgen verildi. Diyelim. Bir kenarımız, bir açımız kırk beş derece olsun. Kenarlardan biri de iki kök iki birim olsun. Dik kenarlardan biri iki kök iki ise diğeri de iki kök ikidir. O zaman hipotenüsümüz iki kök iki çarpı kök iki olacaktır. Kök iki ile kök iki çarparsak iki. iki çarpı ikiden hipotenüsümüz dört olacaktır. Gelin sizlerle özel bir soru çözelim bununla ilgili. Bakın şekilde B C uzunluğumuz sekiz kök iki iken bu üçgenin tepe açısının doksan derece olduğunu bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Bu durumda A C kenarının x'in alabileceği değerler toplamı istenmiş. Benim burada kırk beş derecelik açıyı gördüğüm için bir dik üçgen oluşturmam lazım. Öncelikle bu dik üçgenimi ben içeriden şöyle bir dikme indirerek oluştursaydım arkadaşlar, dik kenarlarım sekize sekiz olacaktı bakın. O zaman burada bir on birimlik üçgenimiz olduğu için hipotenüsü on birim olan bir özel üçgenim altı sekiz on üçgenim oluşurdu. Şu mor üçgenim benim bir kenarı altı, diğer kenarı on olurdu. Hipotenüsü on olurdu. Dik kenarları altı ve sekiz. Bu durumda x'in alacağı değer arkadaşlar, kenardan toplarsak şöyle mavi ile göstereyim size. X'in alacağı değer altı ile sekizin toplamı olurdu. X eşittir altı artı sekizden on dört olurdu. Bir kenara yazalım. X'in alacağı ilk değer on dörttür. Ben bu üçgeni bir de şöyle silerekten tekrar göstereyim. Videoyu geri sarıp burayı nasıl elde ettiğimizi tekrar siz de bakabilirsiniz. Tepe açısının doksan derece olmadığı durumdan elde etmiştik. Şimdi bir de arkadaşlar bu durumu dışarıdan bir dik üçgen oluşturarak elde edelim. A C'nin uzantısına dışarıdan doksan derece yapacak şekilde bir çizgi çekelim. Kenar oluşturalım. Bu durumda hipotenüsümüz sekiz kök iki olduğundan dolayı kenarlarımız sekizer birim olacaktır. Bakın burada yine altı, sekiz, on üçgenini kurgulamış olduk. Hipotenüsümüz on iken bizim indirdiğimiz A H, B H dikmesinin H H'a kadar olan kısmı altı olacaktır. O halde x'e sadece iki birim kalmış olur. Bu durumda x'in alacağı ikinci değerimiz iki birim olur. Ve alacağı değerler toplamı buradan on dört artı ikiden on altı bulunur arkadaşlar. İşte bu doksan kırk beş kırk beş üçgenine müthiş bir örnek sorudur.